Yıldız Tilbe katıldığı bir sabah programında "Kadınlar doğru erkeği bulamıyor, görücü usulü en güzeli" ifadelerini kullandı. Yıldız Tilbe evlilikler hakkında tartışma başlatacak bir çıkışta bulundu. Kadınların kendi düşüncesiyle seçtiği erkeklerin doğru olmadığını söyleyen Tilbe, görücü usulü evlenmek en güzelidir dedi. Kadınların erkek seçerken doğru kararı alamadığını söyleyen şarkıcı, kadınların kendi düşüncesiyle seçtiği erkek genelde doğru olmuyor. Görücü usulü evlenmek en güzeli ifadelerini kullandı. Yıldız Tilbe program esnasında aşkın tanımını ise şöyle yaptı. Aşk, o mutlu olsun diye ondan vazgeçebilme gücüdür. Ama kimse öyle değil ki. Bir insanla bakışıyorsun, sonra kendini senin sahibin sanıyor. Bir kere birlikte oluyorsun, tamamen ona aitsin sanıyor. Oysa öyle bir şey yok ki. Sevmek vazgeçebilmektir. Sevmek asmak, kesmek, vurmak, kırmak değildir. Seksin adını aşk koydular. Oysa seks aşk değil ki, hayvani bir şeydir. Ama sevmek rahmani bir şeydir ifadelerini kullandı. Yıldız Tilbe'nin kadınlar hakkında söyledikleri hemcinslerini sinirlendirdi. Görücü usulünü destekleyen şarkıcıya kadın takipçilerinden tepki yağdı. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi lütfen yorumlara yazın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.